Tamam.
Göğüs yönüne doğru çekiyoruz traksiyonunu. on saniye tutuyor. Tekrar yeniliyor. Nefes boşaltaraktan on saniye on tane kademeli olarak ısındıkça traksiyon yaptırıyoruz. Yani germe. Ayak tabanı yerde, <clears throat> diğerinden diz kapağının biraz altından elimizi kenetliyoruz. Göğüs yönüne doğru. Çift olarak sağa ve sola. Hem kayma hem fıtık için. Leğen kemiği, pelvis yani oturak kemiği çevresinde mimik hareketleri, küçük hareketleri yani mimik hareketleri bu şekilde tamamlamış oluyoruz. Onar tane. Nefes gerekmez. Bu kaymalarda çok etkili bu. Bel kaymalarında.
Ağrı oluşuyorsa yapmayacak mı?
Kalkışta <clears throat> bu şekilde kalkıyor.
Az önceki harekette ağrı oluşursa yapmayacak mı?
Yok yok. Her, bu her hareket için geçerli. Yine buna aşağı doğru gidiyor. Avuç içlerini yere bölgeyi ısıttıktan sonra belin açmasında, yani omurlar arasındaki mesafenin açısının artmasında bunlar faydalıdır. Bir de kaymalarda, bel kaymalarında sağa ve sola rotasyon. Yine elimiz tam karşıya bakacak şekilde sağ ve sol. Tamam. Tamam.